Yasağın geçmesi için yani dua ettik. Başka gerçekten hiçbir şey yapamadık. Yani dediğim gibi yasal yollara her şeye başvurduktan sonra, de, adalet de sizi haksız bulduktan sonra yapabilecek çok da bir şey yoktu. E, mücadeleyi bırakmadık ama şükürler olsun toparlandık ve tekrar üniversitelerimize geri döndük. Hiçbirimiz demedik ki bizi mağdur ettiniz, diplomalarımızı verin demedik. Hepimiz kaldığımız yerden eğitimimize devam ettik örgün olarak. Hatta açık öğretim imkanı da tanındı. Yani gerçekten burada kolaylıklar tanındı ama maalesef yine de bürokrasiye takılıp birçok sorunları yine yaşadık. Bazı arkadaşlarımız dördüncü sınıfta olduğu halde birinci sınıftan eğitimine başlatılan arkadaşlarımız ben dinledim dernek başkanı olarak. Kendim de yaşadım. Aradan yıllar geçtiği için birinci sınıftan dersler kalıyor, onları aldınız vesaire. Gerçekten bu tekrar geri dönüş de çok zor oldu bizim için. Hatta yani benim için şöyle bir an var Burdur'da okul, üniversiteye başladıktan sonra nefes aldığımı, bu ülkenin vatandaşı olduğumu ben <laughs> iki bin on bir yılından sonra hissettim açıkçası.